Tekrardan aynı saat aynı zaman bölümünde devam ediyoruz. Oha, bu arada iyi ki videoyu başlatmışım. O kadar güzel şey oldu ki. O kadar güzel fırlattı ki beni. Şu en son aldığımız Taco Boost'u. Bu arada üçüncü bölümü izleyin. Taco Boost falan. O da şey yaptım ben. Oha, yüz on dokuz şeyle gidiyoruz. Hızla ben ne olur olmaz kullanacağım. Şeyleri, roketleri. Bunun gibi boşluklardan gelip düşebildim. Bu hızla cidden güzel bir yere varabildim. Allah ne verdiyse. Aa, gittik ya oğlum ya. Öf. Al işte. Hiçbir şey yok. Devam ki. Kuşlar kendi kendime konuştum aşağı yapıyorlar. Veya bilmiyorum. Bu taco boost çok işe yarıyormuş bu arada. Bakın böyle havaya falan uçurtuyor. Ve bayağı hızlı gitmenizi sağlıyor. Diğer boost da olsaydı böyle altı roket falan taksaydım. Okey derdim ama. Yandan da böyle zzz diye ses geliyor. Nice. Hmm, zor oldu. Ya abi bir kişiyi daha öldürseydin yani üzerine atlasaydın almıştım lan. Diğer taraftan delikler açma ki diyorum ki. Hmm. Çok bir cacık atlatmıyor ya. Çok bir cacık atlatmıyor ya. Evet, artık fotoğraf boostumuz bitti. Shut up. Ne güzel kritik vurduk. Arda arda arkadaşlar bayağı bir kritik koyduk. E bu bizim işimize yarar mı? Bayağı yarar. Neden? Çünkü çok güzel havaya fırlatıyor. Bu bize bayağı iyi yarar. Neden yaramazsın? Vay, en üstten açtım ya bu arada. Keşke kendisi inseydi, önce kullanmasaydım roketi. Vay. Evet, roketim bitti. Artık bir işsiz gibi bulunmaya devam ediyorum. Yerden yere düşerek. Artık bir işim yok diyerek. Oha, Ko- gördünüz mü koşanı? Speedy, Speedy Gonzales. Speedy Gonzales geldi. Oha. Tap. Bir kere basarsak ne yapıyor? Lan. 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 Öldüm arkadaşlar. Şu an oyun arkasında nasıl oynuyorum bilmiyorum ama öldüm. Altta gölgeme bakarak oynuyorum diyeceğim. Olmadı. Öf, sonunda. Şu ekranımdaki koca şey gittiğine göre alda alda kritikler ya kardeşim, yani böyle bir şans dünyada olabilir mi ya? Böyle güzel bir şans. Ben olamaz diyorum yani kardeşim. Demin ben bir şey kullanmadan bir roketli ayıcığımı kestim. Bence yes. Yes. Şu kafeslerle de artık böyle çok nadir çıkıyorlar. Herhalde dövüleceklerini anladılar. Hız kasmak için. Oh, güzel kafese oturmadık bari. Şimdi steak yapacağımız. Evet tamam, iyi bari. Perfect. Alacağım bu arada. Bunlar işe yarıyormuş cidden. Hmm. Bilerek almak için yaptım. Bu sefer roketi bir ihtiyacım yoktu. Aslında. Heh, şöyle. Şöyle. Bir de olmadı. Ne yapalım yani? Olmayınca. Ah be, bu sefer kıramadık. Tabi o kadar yavaş gidip kırmaya çalışırsak olacak bu arkadaşlar. Ben bir videoyu durdum. Geri döndüm arkadaşlar. Siz bir saniye gibi görüyorsunuz ama evet, özel bir şey çıktı ve engelleyici geldi arkadaşlar. Ne çıktığını göremiyoruz. Gördük, gör, göremedik, gördük diye <gasps> görseydik görüldük. Mantıken. Öh, yirmi bin kalmış son. Başka bir oyun oynuyorum da arkadaşlar. Biber çıkmış, tamam abi, daha rahat olur. Biber abi. Fıçıya keşke alabilseydim lan fıçıyı. Çok işime işime rahat gelirdi lan.
Aa! Sırf hız kay Sırf hız kaybetmemek için şey yapıyorum bu arada. Şöyle bir basalım da bir güçlenelim. Wow! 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 Artık ses çıkartmayacağım. Wow! Tamam. Shop. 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 Bu hızla bence giremeyiz oraya. O şeyim de kalmamış. Ya ben senin ta polis. Shop. Öf, yüz hızla tekrardan polis ben senin ta polise arkadaşlar buradan bir tamam, her taraftan dili kaçıyoruz arkadaşlar. Hedefimiz dil kaçmak. Yanlış anlamayın. Her taraftan böyle gire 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 sonunda pes edip her tarafını yok edecek. Öyle bir şey olmayacak yani. Öyle düşünmeyin. Öyle düşün düşünün diye yapın. Roket Swarm bir kez daha hatırladım. Artık daha fazla uçacağız herhalde. Yani. Öyle kritik gelir mi lan kritik? Kritik gelmedi. Evet, roket artık dört olmuş. Evet, artık daha da ileri gidebilecek miyiz, gidemeyecek miyiz bilmiyorum. Ama belki gidebiliriz arkadaşlar. Kime belli olmaz. yetmiş beş hızla gitsek iyi olur diyecektim. Hiçbir şey olmadı. Wow. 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 Değişik sesler çıkartma challenge yapıyorum ya sanki. Yukarıda bir şey var arkadaşlar, görebiliyor musunuz? Bence görebiliyorsunuz. Neyse. <laughs> Kodumuz o değil. E ben Uy, thank you very much diyecektim, olmadı. Pöt. Bayağı bir turbo biriktirmeye çalışacağım. Evet, biriktirdim arkadaşlar. Şu anda kullandım daha demin. Bir tane turboyla nereye kadar gelebil gelebilme challenge. Ee, tamam oluyor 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 oluyor. Evet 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 oluyor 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 oluyor.
Shut up. Öf, kritik oldum. Uç. Uç. Shop. Shop. Şu an çok hızlı ilerlememiz bize daha iyi olurdu ama. Evet, gerçi hızlı ilerliyoruz. Evet abi. Hmm, hızımızı kaybetmeyelim diye kullandım. Yok, normalde bir amacı yok. Sadece hız amacı. Amaç hız bu arada. Talep et abi. Ah be, onu kaçırdım, onu kullanmadım ya. Göremedim. Görememiş olmam çok üzüyor beni. Göremedim onu. Evet, bu hızla gideriz de deminki vuramadığımız deliğe vurabiliriz. Help abi, evet help. Birisi görecek gibime geldi ya sanki o help'i. Hayır abi. Ya abi ya. Çok yukarıdan girdim, olmadı bu sefer. Çok yukarıdan girdim arkadaşlar, olmadı bu sefer ya. Bekleyin arkadaşlar. Merhaba arkadaşlar. Evet, televizyon açık ama televizyonu kapattım, geri geldim. Ve şu üç kat para artık işe yarıyor mu ona bakacağım. Kritik hayır. Shop. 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 Artık doçlu aldım ya. Shop. Öf öf. Öf, üç tane aldım. üç yüz. Ben buna neden sevindim abi ya? üç yüz. Hiçbir şey yok arkadaşlar. Arkadaşlar hiçbir şey olmadı ya bana. Ya arkadaşlar yağlama siyasi vardı da onu deniyordum ya. Arkada bu arada telifli bir şey yok ya. Telif at. Telif atmayın ya. Tele tele te, te, telegraf arka te, tekolafat taka kala koka kaka. Şu ikisinden birini de geliştirmem gerekiyor. Neyse. Talep et.
Aa, dur, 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 dur. Böyle bir şey yapmayı gerçekten istiyor musun? Çocukları uçurumdan atmayın.
Evet, çocukluktan beri hayalimdi bu. Biraz tuhaf bir çocuk.
Evet, kritik. Şap. Şap. Oğlum ne güzel lan, kiloduna roket takıyor. Daha yeni öğrendim arkadaşlar.
Çok özür dilerim.
Kiloduna yakıt roket taktığını daha yeni öğrendim.
Adamı diye onunla ben arkadaştık aslında.
Patlatmayacağım.
Ne?
Şap.
Çocukken birlikte oynardık ama onun sihirli güçleri olup benim olmayınca benimle takılmayı bıraktı.
Şap. Şap. Şap.
Çocuklar, bunun sırası mı sizce?
Şap.
Ben sadece ona benim de güçlü bir cadı olduğumu kanıtlamak istedim.
Şap. Şap. Şap.
Bu o kadar saçma ki sen koca bir evi canlandırmaya yardım ettin.
Şap. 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 Şap.
Eminim ne dediğini hiç bilmiyor bence.
Şap. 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 E, bu şap değil.
İda'dan sonra İda'nın en güçlü cadı sensin Blok.
Şap ap. Apaş.
Alınmadan. Hayır, alınmadım.
Şap.
Kendimi biliyorum.
Şap. Şap.
O da bizi daha fazla taşıyamaz. Aa, tamam.
Hayır ya.
Şuradan çıkan sese yetişebilirsem. Tuttum.
Bunu izlemek acı vericiydi.
Hileci, sahtekar, beni dolandırdın.
<laughs> Elimdekini hesaba katmadın galiba. Joker kartı. Evet. Neyse ne artık. Ben ödülümü hemen almak istiyorum. Ve istediğim şey işte bu küçük kemik adam. <laughs> Hep bebek kıyafeti koleksiyonum için mankenlik yapacak büyük bir uşak istemişimdir.
Hayır, kıyafet yakışmaz bana, ben hep doğal gezerim. İda bir şeyler yap.
Sihir falan yapamıyorum. Seni böyle durduramazsın. Hala ayak bileklerini ısırabilirim.
Kim olduğunu bilmediğimi mi zannediyorsun? İda, meşhur baykuş kadın. Doğru değil mi? Buralarda açığı aranıyor afişlerini gördüm. Seni götürüp teslim ettiğimde İmparatorun Meclisi bana ne ödül verecek acaba?
Evet, benimle boğuşuyorlardı ve az kalsın kazanıyorlardı. Ama hallettim. Onlar çocuktu son.
Çocuk olabiliriz ama aynı zamanda da cadı.
Tamam.
Güçlü cadılar.
Ah be, kırılması çok kötü oldu. Güzelmiş aslında doğru kullanıldığında. Vaa, öf.
Arkadaşlar çabuk.
Şap. Şap. Ah, kıramadım bile lan. Evet, alacağım bunu arkadaşlar. Bekleyin beni.
Göndermek için yola çıktı ve buraya doğru geliyor.
Sa.
Ve sana deneteceğim birkaç yeni kıyafet daha
Oo.
Gibi bir vücuda sahip olsam da onu bu şekilde kullanamam.
Ne? Ne?
kullanabilirim ve
<gasps> Ne?
durumu tamamen senin aleyhinize çevirdim.
Şu anda
Tamam. Shop.
hiçbir şey.
Bu ne abi? kırk üç bin olmuş. Bir bin kassam mı lan acaba? Yoksa burada yeni bir şey gelmiş.
Hey, o benim evim değil.
Yo, bunu yüzde bir milyon alamıyorum arkadaşlar. Neyse ben kararlıyım, onu geliştireceğim çünkü benim.
Hayır, hayır, hayır. Dolandırıcılık yeter.
Üzgünüm dostum Tibbles. Bu sefer Joker kartını unuttun galiba.
Görürsün sen cadı. Sen de görürsün küçük adam.
Shut up.
Sizden intikamımı alacağım.
Öf, kritik.
İkinci Kiblet Kibli Greenhammer sizden bir gün intikamını alacak.
Shop. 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 Ah be.
Kartın mı?
Bunu mu kırdın?
Çok güzel.
Bana da öyle geliyor. <laughs> Ee, sadece küçük bir meselesi. Uh,
Olanlar için çok özür dilerim Eki.
önemli değil. Açıkçası daha iyi olduğuma sevindim.
Aa, eyvah. İşte bu sefer çok fena yakalandım. Aa, hayır. Bir ay için sihir gecesi bir talebim. Düzenledim. Bu arada evi bir canlandırdım.
Oy.
Benim evime. Evet.
Yeni bir bölgeye geçtik arkadaşlar.
Gecesi için onu biz zorladık.
Daha fazla video.
Bunu hemen
Hayır. Öl ölmeyeceğim ya.
Evet Luz, vardı.
Yes.
Pekala, hepiniz suçlu olduğunuz için cezanız şu. Evimi temizleyeceksiniz tepeden tırnağa. Ve son bir şey daha. Bu gerçekten inanılmazdı. Ve gelecek seneki Ay Işığı Gecesi'ne ben de katılacağım. Hadi işe koyulalım.
Bütün evi canlandırdıklarına inanamıyorum.
Evet, haklısın. Bunun için çok güçlü bir sihir gerekiyor. Biliyor musun, Emily'ye sihir yeteneğimizi göstermeyi çok isterdim. Evet, maceralarımızdan kimsenin haberdar olmaması kötü. Ah, oyuncağı hareket ettiremiyoruz işte. Artık önemli şeylere zaman ayıralım.
Yes sir. <gasps> Update mi? Ne oldu arkadaşlar? Tıklıyormuş oynuyor. Neyse ya.
Kim bu? Ne?
Shop. Evet, artık daha az vuruyorum. Nice. Nice. Artık daha az vuruyorum arkadaşlar. Artık daha az vuruyorum. <laughs> Dıgımcık vuruyorum arkadaşlar. Abi büyücü almam gerekiyor adım. Evet, yeni büyücü de vardı. Alamadım onu. Onu alamadım. Evet, iki tane roketim dolmuş bile. Shut up.
Günaydın Greenler.
Ah be, kaçırdım.
Hayır, hayır, hayır.
Bizim Greenler yeni Asperox
Shut up. Shut up. Büyücü var, hayır ya oğlum ya oğlum ya oğlum ya.
güzel bir duygu olduğuna
Ay! Shop.
geçen macera unutulmayacak.
Shop. Shop. Shop.
Greenler'le büyük Greenler'in büyük şehir maceraları pazartesiden perşembeye kırk beşte Disney Vizyon'da.
Shop. Öf. Shop. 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 Shop.
Yeni sezonda neler mi var?
Ağzına giyin. Shop.
Yeni maceralar, yeni keşifler.
Shop.
Gizem dolu yeni hikayeler. Zeka dolu şakalar ve aile boyu eğlence.
Shop. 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 Shop adam. Şapalakka.
Tadam!
Seni de geliştirelim abi.
Seninkine yaptığımın aynısını. DuckTales yeni bölümler her hafta sonu on otuzda Disney kanalında. Ön sayı
Videolarında.
Pinyata çıkarsa alacağım bu arada. Shop. Kritik vurdum. Ee, yukarıdan geliyor. Shop.
Futbolun icadı.
Her şeyi shop'a bağladım ya ben. Shop. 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 Bomba ki.
Zatonia, Futbolun İcadı filmi bu pazartesi on dokuz kırk beşte Disney.
Öf. Ezdim. Tamam, eziyorum. A F K farm.
Annem nokta.
Öf. Bunlar tükenmezse diyecektim. Şom ağzımı açtım an. Ee, bittiler. Bitmemişler.
Bebek çamaşır temizleyici.
Ee, siz yavaş mı kaldınız ya arkadaşlar? Ya hepiniz böyle bir koşup öne mi geçsiniz ya?
Temizliyorsan ben de bunu beş saniyede anlatırım. Asperox sarı yüz güçlü formülde motosiklet saldırgan meut otomobil motorunu yağ kirli beş saniyede. Asperox beş saniyede her yüzeyde etkili.
Para önemli arkadaşlar ya.
Asperox sarı güç.
Atış da önemli.
Komagene. On saniye sakın lütfen.
Atış da önemli arkadaşlar. Atış.
Komagene, komagene. Madem saniyede anlatabiliyor, o zaman keyfini çıkarıyla Yok artık.
Shop'tan bir şey yapamıyoruz.
Sağlık pazarı. Asperox sarı güç beş saniyede her yüzeyde etkili. Asperox sarı güç.
Aa, yarın bunu alalım ya. Yarın bir bunu alacağız. Yani buradakini alacağız. Bir de şunu alıp şunu da bir seviye atlatıp bunu da bir seviye atlatacağız. Yani tam olacak. Görüşürüz arkadaşlar.